Ah!
Bir şey mi oldu? Acıdı mı? Özür dilerim, yanlışlıkla oldu.
Ne işin var burada?
Aslında birden elimden kazayla fırlayıverdi ve başına çarptı. Ben de başını biraz ovmak istedim.
Geri mi döndün? Ne düşünüyordum merak ediyorum. Bu eve ne cüretle tekrar gelirsin?
O cüret falan etmedi. Onu buna ben teşvik ettim. Eve de kolundan tutup ben aldım. Yoksa bir sorun mu var?
Sen kim oluyorsun? Sen kendini ne sanıyorsun?
Annemle bu şekilde konuşamazsın.
Sümer, sen karışma oğlum. Karşımızda öfkeli biri var diye biz de ona öfkeyle cevap verecek değiliz. Bir sakin kalalım. Ona durumu anlatacağım. Bu kızı bu eve ben geri aldım, tamam mı? Ve bundan böyle hep burada olacak. Yoksa...
Yoksa?
Yoksa sen bütün eşyalarını toplar, babanı da yanına alır, onunla birlikte gidersin. Bak Rudra, sen unutmuş olabilirsin ama bu evde tek başına yaşamıyorsun oğlum. Ben ve ailem de burada yaşıyoruz. Bu konuyu daha önce de tartışmıştık değil mi? Burada hepimiz tek ve büyük bir aileyiz. Hem işçiler de her an burada olur.
Ne olmuş?
Yani babam ve sen zaten onlara bir duyuru yapmıştınız. Unutma, Parvati ile nişanınızı açıkladınız. Onlar sizi evlenmek üzere biliyor. Sen de biliyorsun ki ikiniz de bu düğün olana kadar, dünya kadar olay yaşadınız. Yalansa yalan de oğlum. Hatta biri ilişkinizin sonu gelmesin ve evlenmeyin diye sizi sabote etmeye bile kalktı. Bana sorarsan sizin bu güzel hikayenizin daha sonu gelmiş değil. İşte onu bu yüzden bir türlü bırakamıyorsun.
Paro hayatlarınızı birleştirmeyi bütün köyün gözü önünde kabul etmişti. Köy halkı artık sizi bir çift olarak kabul ediyor. Şimdi söylesene, o seni kocası olarak kabul ediyorken ve kapının önünde elinde bir bebekle kendi kendine konuşurken komşular görse ne der? Oğlum Allah aşkına, el alemin ağzı torba değil ki biri bir şey görür üstüne koyar da koyar. Hatta konuştuklarımızı da duyabilirler. Ailemizden kötü şekilde bahsedilmesi eminim bizim kadar senin de canını sıkar. Üstelik bu evde bekar bir oğlum ve bekar bir kız çocuğum var. Onların geleceklerini de düşünmek zorundayım. Beni böyle konuşturan toplumun baskısı. Yoksa biliyorsun sen benim göz bebeğimsin oğlum. Hem baban da sana çok düşkün. Yanından ayrılmana nasıl razı olacak?
Mohini yeter. Karar verildi. Parvati burada kalacak. Bu konuyu daha fazla konuşmak gereksiz. Hadi gelin.
Rudra.
Annem ne kadar cömert biri değil mi? Kalbi altın gibi. Ve nerede ne söyleyeceğini de her zaman iyi bilir. Ama şu da bir gerçek ki, bundan 15 yıl önce senin ailen ailemizi rezil etti. Bizi herkesin diline düşürdünüz. Şimdi de
Sümer!
Hayır, hayır. Rudra yapma.
sen çekil kenara aptal.
Ne? Bir adım daha atma ve tek kelime etme. Yoksa öyle bir şey yaparım ki hiçbiriniz bir daha evden dışarı çıkamazsınız, anladın mı? Şimdi git. Hadi.
Özür dilerim. Benim yüzümden.
Sen neden özür diliyorsun ki?
Ona duyduğun öfkenin asıl kaynağı benim de o yüzden. Ama asıl üzgün olduğum şey başka. Sana bir türlü güvenmemiş olmam.
Öyle mi? Seni istemediğim halde geri dönmekten rahatsız olmayacak mısın?
Hayır. Çünkü bu bir hata değil. Pişman olmamı gerektiren bir şey yok. Pişman olmadığıma göre neden rahatsız olayım?
Emin ol, eve döndüğün için yakında çok pişman olacaksın. Bak, yengemin yardımıyla eve girmiş olabilirsin ama bu seni evin sahibi yapmaz. İstersem seni hala dışarı atabilirim.
Biliyorum. Ama sen de er ya da geç döneceğimi biliyordun. Bekliyordun bunu. Yaptığım şey yanlış değil. Güvenin ve sevgini yeniden kazanmak ve bunun için çabalamak yanlış değil. İçimde sana karşı hislerim son derece saf ve temiz. Ben günah işlemedim. Lütfen.
Peki. Umurumda bile değilsin. Ne yaparsan yap canın cehenneme. Ama benden uzak dur, anladın mı? Sakın ikide bir karşıma gelip benim canımı sıkayım deme. Senin gibi sinsi ve sahtekar birini etrafımda istemiyorum.
Öyle olsun Rudra. Tamam, nasıl istersen öyle yaparım. Yüzümü bile göstermem sana. Ama masum olduğumu da mutlaka kanıtlayacağım.
दिल की धड़कन सूनी सूनी, सांसें भी अधूरी, आधा आधा मिले तो होवे कमियां सारी पूरी।